Oyuncu çarpı birden herkese merhabalar. Bugün sizinle Modern Combat beş Blackout oynayacağız. Ee, bu oyunu çok seviyorum ben aslında. Ücretsiz olduğunu duyunca da hemen indirdim. Çünkü dört ücretli indirmeyi çok istemiştim ama ücretli oyun indiremedim işte öyle. Babam izin vermedi falan. Öyle şimdi bu beş ücretsizmiş. O yüzden onu indirdim. Hadi bakalım, heyecanla bekliyorum. Aslında birinci bölümünü oynadım. Gayet çok zevkli yani. Öyle diyeyim, çok zevkli. Başlayacağız bakalım.
The telefeed is online. We can now access Motorola and squad events to be able to engage in. But for now, let's review the campaign map. Initializing area overview.
Oyna.
Video feed is coming. Select the mission group to expand it. Let's initiate the first mission now.
Aa. Neyse, birincide çok bir şey yoktu zaten. Oynayı vermiş olalım, ne olacak? İşte kaçıyorlardı, helikopteri patlatıp birkaç adam öldürüyorlardı, o kadar. Terörist liderini öldürdük. Öyle. Uyanış, Rinnoji Tapınağı. Uluslararası Siber Güvenlik Zirvesi'nin ilk gününde Tokyo'ya düzenlenen bir dizi yoğun saldırı şehri kaos ortamı haline getirdi. Tahmini ölü sayısı hala bilinmiyor ama ilk raporlar büyük çapta bir yıkıma işaret ediyor. Çoklu öldü. O ne? Bizim adımız Phoenix.
All right, quick, follow me.
Bildiğim kadarıyla.
This way.
Miku'yu takip edecekmişiz.
My name is Ruth sent me. Right now, we need to get out of here. Wait here.
Eyvah, öldür lan şunu, e öldür. Ah. Olmadı. Bu sahne biraz psikolojimi bozdu açıkçası.
Wait here.
Hı. Ah da tamam.
Stand by. Run! Hide!
Ben şunu almak istiyorum. Ben öldüm. Abi ya çok zor. Bu kısmı geç.
All right, quick, follow me. This way.
My name is Ruth. Ruth sent me. Right now, we need to get out of here. Wait here.
Hı, tamam.
I'm fine. Run! Hide!
Eyvah.
Please, this way.
Evet. Hadi çıkalım buradan. I will kill you baby. Headshot'tan aldım adamı. Lan. Lan. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? İnfazcı trofisini almışım. Eğil. İndir indir indir. Şunu da al. Lan. Bırak şunu. Lan oğlum. Çömeş çömeş. Senin aşağı. Çoklu öldürme tamam.
Here, Ruth needs to give this to you so she can contact you.
Hı hı, bitti. Hadi bakalım. Sonraki bölümü oynayalım şimdi. Çok zevkli gerçekten ya. Müthiş.
Excellent. New supplies are now available for you.
Oo, daha uyanışın birincisini yapmışız.
Access the loadout section.
Teçhizat kısmına gidelim, tamam.
This is your equipped loadout. Select the loadout consists of a class. And now we'll review the available classes. Your current class is Recon, but our next assignment requires an assault approach. Switch to assault.
Equip the class now. These are the class skills. They can be unlocked and upgraded, but select the first skill and upgrade it now.
Bakalım. Ne ki?
Good. Let's re- Let's take a look at the primary weapon.
Oo.
This is your primary weapon. You can customize it by adding it. Here you can find weapon information. Let's return to the home screen.
Dur bekle. Geçen ben bir tane susturucu kazanmıştım. Onu takmak istiyorum.
That's all for now, Phoenix.
Geçen ben bir tane susturucu kazanmıştım. Onu takmak istiyorum. Ee, benim susturucu nerede? Bak bende şundan mı ne vardı? Bir de şundan. Bir de şundan. Şu noktalı olanlardan bir şey vardı. Neyse ne yapalım. Tamam şimdi ikinci kısma gidelim.
Phoenix, do you copy? What is your status?
Boş ver bunu. Hı. Evet arkadaşlar. Ee, aslında şimdilik keseceğiz bu videoyu. Oyuncu çarpı birden herkese güle güle. Modern Combat beş Blackout'a devam edeceğiz. Ayrıca Lost Village videosu gelecek dediğim gibi. Çok çok yakında. Hatta şu an yüklemesini yapacağım yakında. İndirildi, yüklemesini yapacağım. Neyse. Hayırlı akşamlar veya günler. Artık ne zaman izliyorsanız Oyuncu çarpı birden herkese güle güle.